Ve Boluspor takımı oyuna başlıyor. İsmail. Kibong'la bir duvar pası. İsmail kale çizgisinden geriye çıkıyor. Gol pozisyonu ve gol. Bilal'in attığı golle 1-0, Emre'nin attığı golle 1-0 öne geçiyor Boluspor takımı. Evet, gol görüntüsü bir kez daha ekranlarınıza yansıyor. Kibong bırakıyor. İsmail geriye doğru çeviriyor topu ve Emre İlk rakibinden sıyrıldı Prijovic. Şimdi Asım geliyor karşısına. Asım'dan da sıyrıldı. Ceza alanına sokuluyor Prijovic. Ve gol pozisyonu ama bundan Kibong yararlanamıyor. Duran topları çoğunlukla Furkan kullanıyor. Penaltı noktasına doğru yüksek bir top. Cengiz Umut karşıladı. Kibong. Hüsamettin. Kaleye vurabilir Hüsamettin. Kaleye vuruyor ve kaleci gol, gol, gol. Gerçekten inanılmaz bir görüntü değerli dinleyiciler. Belki de kaleye 40 metre mesafe ve kimsenin beklemediği bir an. İşte şimdi bir kez daha izleyeceksiniz. Destek ayağını mükemmel koyuyor. Taç atışı hemen kullanıldı. Prijovic, Emre yerden oynadı. İsmail gol pozisyonu. Kibong vuruyor ve ikinci gol mü diye bakıyorum. Hayır. Çok yakın mesafeden vuruyor ve bir o kadar da top kale direğinin dibinden out'a gidiyor. Prijovic top istiyor. İsmail yükseltti topu. Yüksek bir top ve top üstten out'a gidiyor. Çok yakın mesafeden bir kafa vuruşu. Kibong karşıladı İsmail. Bir kez daha ceza alanı yüksek bir top. Gol pozisyonu ama Prijovic isabetli vuramıyor. Prijovic. Emre yine sol kanada gitti. Emre kontrol etti. Karşısında Burak var. Emre. Emre'nin isabetsiz pası Hüsamettin. Kibong vuruyor ve gol! Kibong biraz önce atamadığı golü karşılaşmanın 45. dakikasında mükemmel bir voleyle sonlandırıyor değerli dinleyiciler. İşte Emre böyle yükseltiyor ceza alanına ve savunmada Yunus'un karşıladığı topa da sağ ayağıyla voleyi vuruyor. Kibong ilk 45 dakikada sonu veriyor. İlk yarının son saniyesinde Kibong'un golüyle Boluspor 2-1 üstünlük sağladı. Şimdi İsmail kale çizgisine doğru iniyor. İsmail geriye çevirdi. Kaleci Foricev ve Prijovic golü atıyor. Prijovic golü atıyor. 55. dakika. Bir kez daha göreceğiz. İsmail kale çizgisine kadar iniyor. Emre. Şimdi İsmail'in koşu yoluna atarsa tehlike. Prijovic topla buluştu. Gol pozisyonu. Prijovic vuruyor. Kop kale direğinden döndü ama hata devam ettirecek Emre ile. Özkan Çeliker kronometresini kontrol ettikten sonra 45 dakikanın, ikinci 45 dakikanın ve de maçın sona erdiğini işaret eden düdüğünü çalıyor.